Herkese merhaba arkadaşlar, Extra Game'den ben Onur. Bugün yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Ve sonunda CSGO'nun ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Toygu'yla başlayacaktım fakat Kaan'la başlıyorum. Hadi Kaan başlat. Size videoda dediğim gibi sanırım CSGO'yu yeni alıyorum ve yeni başlıyorum. Bu yüzden silah yarışından başlayacağız. 3 level olur olmaz rekabete girmeye başlayacağız. Hemen silah yarışından başlayalım arkadaşlar.
Zaten aynı leveliz. Neredeyse.
Yani
Ben iki level olamadım. Çünkü oynayamıyorum oyunu.
bu da tek başına oynamıyor.
Ay,
Bizi bekliyor.
açık açık söyleyeyim, ben de oyun çok kasıyor. O yüzden ben yani oynamak pek içimden gelmiyor. Onur çağırdı, öyle oynuyorum yani.
Bir de bazı videolarda gözükmediyse sonunda başlıyoruz demem de şu. Birkaç tane video çektim ve bu videoları biliyorsunuz ki bazılarını aynı zamanda hemen farklı, yani bir video çektikten sonra hemen diğer videoyu çekiyorum. Ve CSGO videosunu bir dahaki videoda gelecek dediğim zaman gelemiyor. Yine aynı video gelmek zorunda kalıyor. Minecraft videosu gelmek zorunda kalıyor. Bu yüzden sonunda başlıyoruz dedim. Yani bir 5 video falan Minecraft videosu çektim ama ilk onları atmayacağım. İlk CSGO videosunu atacağım. Bundan önce bir tane daha Minecraft videosu gelecek ve hala başlamadı.
Onur, sana bir şey soracağım.
Ha.
Hani bize de arkadaşlar diyordun ya hani bir ara GTA 5'e başlayacağım diye.
Evet.
Ben şimdi geziye gideceğim. GTA 5 alacağım. Artık GTA 5'e beni de davet edersin yani.
Tabii ben GTA 5'e başlayamadım zaten. İlk başta başlayacağım zaman yeni gelen arabaları modifiye edecektik size beraber ve yeni gelen yatı alacaktım size beraber. Fakat birkaç defa çekmeyi denediğimde bir sürü sorun oluştu. Bu yüzden GTA 5'i çekmeyi uzun bir süreliğine bıraktım. Kaan'ı bekleyeceğim. Kaan geldiğinde onunla beraber videoları, GTA 5 videolarını çekeriz. Yarışlara gireriz, playlistlere gireriz.
O zaman o zamana O zamana kadar da zaten CSGO ve Minecraft'a gelmeye devam edecek yani.
Evet, yine H1Z1'i yükleyebilirsem, söz vermiyorum çünkü H1Z1 kütüphanemde duruyor ama yükleyecek vaktim olmuyor.
Ya da
Okul falan filan derken H1Z1'i yükleyebilirsem eğer H1Z1 videosu da gelir.
zaten buraya da zorla girdik. Yani Onur daha zaten CSGO'yu eski hesabıyla eski hesabını yeni açtı yani. Bu hesap yeni. Daha yeni aldık. Bizleri güncellendi. Güncellemesini bekledik zaten. Öyle oynuyoruz şu anda. Akşam bayağı oldu.
Aynen, gece 12 saat. Hadi bakalım, ben de yüklenmedi. Save as, save as.
Ben de şu an. Aha.
Ben teröristeyim.
Sen mikrofonu kapattın mı?
Evet, oyunun mikrofonu kapattım.
Yoksa videoda ses yankı yapıyor ya, devam.
Yalnız videoda eğer videonun altına böyle çok kötü oynuyorsun falan diyebilirsiniz. Gerçekten haklısınız. Demekte de haklısınız. Çünkü oyuna daha yeni başladım. <clears throat> Benim ama bak mal gibi ölüyorum işte.
Ana mal gibi ölmüş. Bir de video çekiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. İnternet sitesi sistemi CSGO'ya göre çok kötü.
Ana arkadaşlar şu anda Kaan'la birlikte vaktimiz olmadığı için çift video çekiyoruz.
Bir de benim bilgisayarım çok kötü olduğu için.
Anasını sikeceğim. <clears throat> Aynen. Ben de Euro Truck da vardı arkadaşlar. Mal gibi ölüyorum tabii, kusura bakmayın. Euro Truck da vardı ama salak gibi sildim. Onu yükleyeceğim H1Z1'den önce. Kaan'la onun videoları da gelecek. Toygu'yla da gelir o. İlk adamı öldürdüm.
Oha! Ben ilk adamı bir öyle önce öldürdüm.
Oğlum.
Daha şimdi Allah. Bizim adam nasıl tarıyor? La, oha! Arkadaşlar kusura bakmayın, benim bilgisayar çok kasıyor. Ama onlara yani eşlik edeyim diye sırf bu zaten CSGO oynuyorum. Bir de video üstüne kastırıyor bayağı oyunu.
Ben tekrar kusura bakmayın diyorum. Gerçekten cidden berbat oynuyorum arkadaşlar. Yine eskiden bu kadar kötü oynamıyordum ama yani ne oldu bilmiyorum. Hemen gelişelim de. Aha, adam bıçakladı galiba.
Oh be.
Tam bıçaklamış.
Adam arkacı çıktı.
Bak ne yapabilirim yani, oyuna yeni başladım. O yüzden bayağı bir CSGO videosu gelecek. Minecraft'a ara vereceğim.
Aa,
CSGO'yu tekrardan alışabilmek için.
arkadaşlar çok kötü oynuyorum. <laughs> Allah'ım böyle ki Allah onu orada olduğunu biliyordum. Aa, bak şimdi.
Amına kodum.
İbnelik yapacaksın biliyoruz. Biliyoruz. Aga doğru. Bir ölsün de şu adamı öldürsün ya. Mal ya. Oha. Oha oha. Nereden attı o? Allah'ım önümdeymiş adam, görmedim ya. Arkadaşlar bu arada da benim mikrofonum nasıl yapabilir?
Ölsen Allah belanı versin ya. Sen oradan nasıl öldürüyorsun ya?
Oha! Bıçakladı.
GG.
Normal bıçak oğlum. Altın bıçak değil, merak etme.
Tamam, seviyen düşüyor. Silahta seviyen düşüyor. Aa, Kaan. Bu sen misin lan Trek?
<coughs> Sen anti teröriste girdin lan.
Öl ananı avradı. Allah belasını versin ya.
Öyle geldim. Oha! Shotgun!
Bu Allah belasını versin. İkinci seviyeye geçti çocuk ya.
Ben zaten ikinci seviyeyim.
Bu kim lan?
P90. Ya bunu! Oha! Ya gebert onu artık.
Ben bu mouse'la GTA 5 diyorum, CSGO oynayamam.
Ben bulmam.
Şu elbisin de videoyu durdurup diğer mouse'a geçeceğim. O daha rahat.
Mübarek, çok güzel. Ah, çok güzel oldu. Ah!
Nerede ya?
Ya öldür şunu.
Ay babanı.
Bizim bir tane adam AFK.
Aha nerede adam? Aa ben sendenim doğru lan.
Ananı aa. Küfredeceğim. Ben...
Ay anasını sikeyim.
<laughs>
Bana küfür ettiriyorlar.
Allah! Oha! Oha! Ya tipe bak! <laughs> Ben bunu abla edene kadar canım çıkar lan YouTube'a. Oha!
Haydi haydi. Sakin. Da siktir git amına kodum Rus'u ya.
Ya bu
Sukabiliyet de sukabiliyet de. Baba pezevenge bak bak.
ya.
Anasını satayım ya. Sıkıyorum o kadar ya.
Gördüğünüz ya.
Ben bir de rekabetçi gireceğim diyor. Yarrağıma girerim ben rekabetçiye.
<laughs> Arkadaşlar burada ben yeni bilgisayara geçeceğim. O yüzden Onur'un videoları bazen yalnız gelebilir. Çünkü benim taşınma olayım var.
Yalnız büyük bir ihtimalle gelmez. Toygu'yla da gelebilir ama yalnız da gelebilir. Ama yalnız pek video çekmeyi sevmiyorum. O yüzden Toygu'yla çekerim büyük bir ihtimal. Hayret, dördüncü silah geçtim bu arada. Şu adamı. Hay anasını.
Arkalamayın lan beni. Arkalıyorlar. Hayır. Tekniğini aldı lan adam.
Oğlum şu klavye.
Ben bunu kendi stüdyoda düzenledim.
Adam benim sayemde şeye geçti. Takta geçti amına koyayım ya. Ne bok gibi oynuyorum ya. Ölsene Allah'ım.
Tak tak.
Aa öldürmüşler.
Eagle eagle.
Aha. Aha.
Oo!
Ah be.
Şimdi sakin.
Ya.
Bak bak. Bak.
Tak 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 tak. Oha 3 adam birden doluyor lan. Burada arkadaşlar konuşamadım. Biz oyunun seslerini kıstık ki yankı yapmasın diye.
Ben de bayağı kısık.
Ben de kısık değil. Sadece mikrofonu sesi kısık. Adamlardan konuşmuyor.
Ben de oyunun sesi aşırı kısık. Bu elbisin ve el daha gireceğiz. Oyunun sesini açarım. Allah belanı versin. Bak. Bak internetim o kadar boktan ki bak. Bak ölmüşüm bak ya. Nerede lan bu? Vay anasını, adamlar bıçağa geçiyor ya. Lan. Aha öldüm. Sıçtık. Ah siktir ya.
Oha tek at.
Ben öldüm ya. Hemen diğer klavye, ay diğer mouse'a geçip geliyorum, bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen diğer ele geçtik ve ben diğer mouse'uma geçtim. Vallahi bu daha rahat. Ama CSGO için geçerli bu. Diğerinde makro var çünkü.
Vay vay açıklıyor bir de ya terbiyesiz.
Ne oğlum?
Ya ben
Yalana gerek yok. Hayvan gibi vuruyorum. Videolarda da görüyorsunuz. Makro hepsi.
de makro kullanıyorum yani ayıptır söylemesi. Adamı. Ağzına sıçtı. Ağzına sıçtı vallahi, ağzına sıçacağım dedim.
Allah belanı versin ya.
Ağzına.
Bu bizden değilmiş.
Işık ver oğlum, bez getir. Adam geliyor adam. Allah! Sola gidiyor soldan sola.
Anasını siktiğim, ölsene ya.
Ölmüyorlar lan.
O beni, ben öldürecektim onu bak. Allah öldürdüm.
Adama vuruyorum bir kere ölmüyor. Terbiyesiz beni öldürdü. Arkadaşlar Onur'un Steam'ini vereyim.
Anasını sikeyim. Ya sen mi öldürdün?
Onur'un evet, kim öldürdü başka?
Adam bıçakladı zannettim var ya.
İntikam. İntikam.
Aa, ben de lag oldu lan.
Onur senin Steam hesabını vereyim mi?
Ver.
Veriyorum.
Siktir puşt.
<laughs> Öldürün. Neyse abi. Ana.
Ay ana. Ya. Lan. Bak ya.
Vay Onur. Allah versin.
Mal gibi oynuyorum, bekliyorsun öyle, sıksana biraz.
Onur sıkıyorum ya.
Bak diyorum o mouse'la bok gibi oynuyordum, bununla daha iyi oynuyorum.
Gelmiyor mu?
Bak kafasına verdim onu.
Arkadaşlar
Aa siktir oradan ya. Pezevengin evladı ya.
bu map'i ben çok bilmiyorum. Bir de sakin. Ya benim bilgisayar kasıyor, bir de internet
Bok gibi.
bok gibi, evet. Lag var. Bir de oynamayı bilmiyorum tabii ki de, o da var. Yani yorumlarda diyebilirsiniz bok gibi oynuyorsun diyebilirsiniz. Sikim gibi oynuyorsun yani. Bıçak. Ne? Aa sen miydin? Tam senin yerini de öğrenmiş olduk. Gel şimdi. Yok!
Siktir puşt.
Arkamdaymış. Kuş. Ne? Hiç görmedim var ya. Öldün mü sen? Ölmemiş. Vay ibne. Gebertin onu ya. Kuş. Gel buraya.
Ben bu map'teyim.
Ben hiç iyi değilim. Ben save aldı yine iyiydim. Bunda kötüyüm.
Baba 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 bak. Nerede lan o piç? Anasını bıçakladı değil mi? Bak bende lag oluyor. Hep internetim kötü olmasından.
Bir de telefonun internetini kullanıyorum.
Bakın benim internetim normalde iyi ama bu ay daha ayın başındayız. Ayın 8'i mi 9'u mu ne? 7-8 tane oyun yükledim ya. GTA 5 yükledim. Ondan sonra CSGO'yu yükledim, sildim. Sonra tekrar yükledim, sildim, tekrar yükledim. Şimdi 5.'yi falan yüklüyorum CS'yi. Daha silmem ya.
Bir de Euro Truck yükleyecek.
Daha Euro Truck'ı yükleyeceğim.
Girdi.
Ayın 9'undayız. İnternet girecek bana.
Geber.
Piç.
<laughs> Bir dakika Onur, ben gidiyorum.
Aha. Haydi 6'ya geçtim.
La ölsenize ya.
Kaç dakikası kaldı?
Bilmiyorum. Ne kaç dakikalı mı oğlum bu?
Ha, altın bıçağı geçen oluyor değil mi?
Allah belasını versin de. Ha bıçaklamamışsın.
Ben öldürdüm ha. Ben öldürdüm ha.
İnternette sikim gibi ya. Aha orada bıçaklık adam gördüm. Allah belanı ya. Adamın silahı ne güzelmiş lan.
<laughs>
Arkadaşlar bana önerebileceğiniz böyle 5 liralık bir falan silah varsa önerin lütfen, ben de silah alacağım. Aha geçtim, 7'ye geçtim. Aa bıçaklı. Aa sen misin lan o?
Geber. Aman.
Ben o adamı sniper'da zannediyordum, bıçaklayacaktım.
Geçti ama.
Ya öl. Yarım saattir sıkıyorum, ölmüyor. Bak bak. Aa.
Ah.
Seni bıçaklayacaktım ha.
Sen
Aha eline verdim.
oha. Tek attı eline. Pompalıyla.
Bir tane piç geliyor bıçaklı. Heh bıçaklamadı tamam.
Mal geber. Geber.
Arkadan bir tane piç geliyordu, bıçaklayacaktım.
Ben gel diyordum. <laughs> Bıçaklayacaktım ha.
Öyle amına koyayım.
Gitti. Gel buraya.
Nerede lan bu?
Gebert onu. Arkandan adam geliyor mal.
Ay anasını. Ya piç. Gebesinde mi kaç kişi bıçağa geçti?
No. Gidiyorum ha. Siktim oğlum senin belanı, gel buraya. Mal öldü.
He he.
Öldü.
Ay az siktir ya, yine ben öldüm.
Headshot'ı.
Bir el daha oynuyor muyuz?
Ben bilmiyorum, taşlarımı yıkamaya gidiyorum.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gidelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.